Herkese merhaba. Bugün Rami Kütüphanesi'ndeyiz. Baharın da gelmesiyle birlikte insanlar Rami Kütüphanesi'nde baharın ve güzel havanın tadını çıkartıyorlar. Bugün sizlerle birlikte buranın peyzajını, tarihini inceleyeceğiz ve size elimden geldiğince Rami Kütüphanesi'ni tanıtacağım. Şimdilerde Rami Kütüphanesi olarak bildiğimiz alan bin yedi yüz üç yılında mevki adını da vermiş olan Rami Mehmet Paşa tarafından çiftlik olarak kullanılmaktaydı. bin sekiz yüz yirmi altı bin sekiz yüz yirmi sekiz yıllarında da kış olarak kullanabilmek adına ek yapılar, müştemilat tipi yapılar inşa edilmiştir. bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar da fiilen kış olarak kullanılmıştır. bin dokuz yüz seksen beş yılından iki bin yirmi iki yılına kadar aktif olarak Rami Kuru Gıda Hali olarak kullanılmaktaydı. Sonrasında restorasyon yapıldı ve kültür mirasları arasında katılmış oldu. Şu anda da kütüphane işleviyle ve açık alanıyla birlikte halka hizmet vermekte. Alanın peyzajını değerlendirdiğimizde ise sürdürülebilirlik ilkesini ön planda görüyoruz. İstanbul'un doğal yapısına ve ekosistemine uygun olarak birden fazla bitki çeşitliliği var. Bitkiler tercih edilmiş, ibreliler, çalılar, mevsimlik bitkiler, çiçekli ağaçlar tercih edilmiş. Ee, bunları burada incelemek gerçekten müthiş bir zevk veriyor insana. Hem seyir zevki veriyor hem de birden fazla bitki tanımamıza olanak sağlıyor aslında. Oturma alanının bulunduğu yerde şu anda bulunduğum yere baktığımızda manzara olarak huş ağaçlarını, e, formium tenaksları ve altında da yer örtüsü görevini gören stipaları görebiliriz. Kafamızı kaldırdığımızda da bizi erguvan ağacı selamlıyor. Yapının avlusunda zemin farklılıklarını görebiliyoruz. Üç farklı zemini aynı anda gözlemleme şansımız oluyor. Yeşil alan, yürüyüş yolu ve çakıl taşı serilmiş oturma, dinlenme alanları. Arkamızda da Rami Kütüphanesi'ni görebiliyoruz. Sağımızda solumuzda soliter şekilde ibreleri görebiliyoruz. Bu kısımda mavi ladinler var.
Ayrıca zemin farklılığını yine burada soft bir geçiş yakalamak adına yeşil alanla yürüyüş yolunun olduğu kısmın ayrıcı olarak cüruf kullanmışlar ve ağaç kabuğu. Alanda birden fazla topografya oyunlarını görebiliriz. Eğimli araziler yaratılarak bitkileri şevli bir görüntüye kavuşturmuşlar. Bu da arazinin çok daha güzel vurgulanmasını sağlamış. Bitki dikimi sık ve yakın yapıldığı için uzaktan bakıldığında sanki yemyeşil bir denize bakıyormuşuz etkisi yaratıyor. Hem peyzaj mimarlarına hem de öğrencilerine çok güzel bir örnek olarak Rami Kütüphanesi değerlendirilebilir. İlham olması açısından, yenilikçi yaklaşımların incelenmesi için ve birden fazla bitki türünün bu kadar efektif ve güzel bir şekilde değerlendirilmesini görmek istiyorsanız Rami Kütüphanesi'ni kesinlikle ve kesinlikle ziyaret etmenizi öneririm. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki rotamızda görüşmek üzere. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.